Gizli çekim.
Bu harfi 4, 2, 6, 3 programımı kim buldu?
Fark etmeden kaçıyoruz. Aha. Doğa, ben kendimi çekiyorum şu an.
Beni çekiyorsun.
Ya.
Ya yürüyün buraya. Tamam. Oyalanın. Geliyor.
Hadi Umut'a şarkı söyleyip onu dans ettirelim.
Tamam.
Umut kalk ayağa.
Bebeğim var. Saat 9'a 5 geçe atam dolma bahçede söyleyeyim mi? Saat 9'a 5 geçe atam dolma bahçede.
Ya, Eylül yapma, Eylül yapma.
Saat 9'a 5 geçe kalksana. Lambaları yaksana.
Sana.
Atam önden gidiyor. Çaresini yapsana.
Bak.
Bakın ağlattınız Umut'u.
Ben atam. Öyle değil. Saat 9'a 5 geçe atam dolma bahçede. Doktor doktor kalksana. Lambaları yaksana. Atam önden gidiyor. Çaresine baksana. Uzun uzun kabaklar yetişiyor yapraklar. Ben atamı doymadım doğrusu karı topraklar.
Süpersiniz. Bakın Umut'a. Hayır.
Umut. Evet. Ve şey söyleyelim biz.
Çok gizli olmasa da bir çekim yapıyoruz.
Evet.
5, 3.
Hadi bunları. Karıştır. Ben anlamışım. Ben anlamışım. Ben anlamışım. Sen anlamışsın.
Sen Rarity ol, ben Twilight.
Ya da ben verdim. Tamam. Anne.
Efendim kızım.
Dışarı çıkabilir miyim?
Olmaz kızım.
Ama öğretmenim var.
Önce... Hayır. Önce
Önce birazcık piyasaya gideceğiz.
Umut.
artık benim de arkadaşlarım orada.
C.
Bak. Ay! Ay! Malaika giderken de ben uçtum. Dur anne.
Doğa ne yapıyorsun bir tanem?
Bir şey aldım. Hemen şurada.
Dın dırı dın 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 dır dırı dırı dı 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 tey.
Kapıyı
Hadi oyna bakalım.
Evet.
Dırı dı dı.
Bakalım.
Ay düştü.
Ya evet, susar mısın?
Dırı dırı dı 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 rı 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 rı. <laughs> Eylül bize şey dansı yapar mısın? Böyle kollarını sallıyordun ya. Ama gülmeyiz ki.
Gülüyordum artık yapmamı.
Orada Deniz abim gülmüştü. Ben Deniz abim
Hayır, gülmüş artık hiç yapmayacağım ondan sonra.
çok komik güldüğü için ben ona gülmüştüm.
Aramaya göz.
Tamam, istediğini yap. Ondan sonra da
Vız vız arı uçuyor.
Çiçeklere konuyor. Topladı balları. Kovanına taşıyor. Kovanına taşıyor. İğnesinden kalkarım. Ya uzaktan bakarım. Ben uzaktan bakarım. Acılar. Canım acıyor. Pilot gibi uçuyor. Nelere gidiyor. Söylemeye gerek yok. Şimdi giyiyor. Giyiyor. Çalışkan arı. Balı ne tatlı. Bız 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 arı. Bız bız kanatlı.
<laughs>
Kanatlı. Le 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 le. Le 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 le.
Düştü. Tamam.
Le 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 le.
Ama o kol dansına ben niye gülmüştüm biliyor musun? Deniz abim sana gülmüştü. Ben de Deniz abim çok kötü gülüyordu. Ben Deniz abimin suratına gülmüştüm. Yoksa sen çok güzel yapıyordun. Ben çok beğendim.
Ben de Berfin'e güldüm. Ben de sana güldüm.
Doğa sen gülmemiştin. Doğa gülmedi. Doğa orada değil Doğan. Tekrar yap bir tane. Hadi. Ben çok beğenmiştim. Bak güzel işte. Bak gülmüyorum.
Öyle olur mu? Bak burada böyle.
Tamam Doğa şimdi sen gösterini yap.
Tamam.
Tavşanımı yap. Tamam Eylül birazdan seni alacağız.
Tavşanım tavşan yap. Ama bana yok yaptı.
Eylül.
Bırak. Ama seninki çok olunca videoyu kapatacağım.
Daha sen yaptı. Sen benim arabaya.
Çünkü.